Kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Malum bugün ana gündem maddesi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı. Beklenti faizlerin değişmemesi yönünde. Bir de enflasyonun Şubat ayında %2 hedefine ulaşması sonrasında Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ndan gelecek ilk açıklamalar önemli. TÜFE tahminlerini revize etmeden önce daha fazla gelişmeye odaklanmak isteyebilirler. 1 dolar TL'deki 1 dolardaki görüntüye bakalım. Küresel dolar fiyatlamasındaki bir duruma bakalım. Kısa vadede Bloomberg Dolar Spot Endeksinde bir güçlenmeden bahsedebiliriz ancak Trump sonrasında oluşan yükseliş trendinin henüz üstüne geçemedik hala. Bu da demek oluyor ki hala umut var. Bir de dolar TL'de bir görüntüden bahsetmek istiyorum. Bu yaşanan yükselişe rağmen oynaklıkta kayda değer bir yükseliş görülmüyor. Bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum bu konuya. Eğer görüntü gelirse. Burada dolar TL üzerine olan opsiyonların oynaklık düzeyi gösteriliyor. Beklenen oynaklık düzeyi bu implied volatilitenin vadelere göre yayılmış hali. 3 aylıktan başlıyor, 5 yıllığa kadar gidiyor. Burada maviyle gösterilen 22 Şubat. 22 Şubat'tan bu yana dolar malum yükseliyor. Ancak implied volatilite tarafında bugünü ise beyazla görüyoruz. Bir yükseliş yok. Kırmızı 11 Ocak TCMB parasal koşulları ciddi bir şekilde sıkılaştırmasıyla birlikte işte fonlama miktarını geç likidite penceresine yönlendirdi bankaları ve işte ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini artırarak parasal sıkılaşmayı güçlendirdi. Parasal sıkılaşmayı güçlendirmesinin akabinde de beklenen oynaklık düzeyinde kayda değer bir düşüş oldu. Buralara geldik. Yeşil renk ise Trump seçildiğinden bir gün öncesini gösteriyor. Buradaki görüntüde de zaten çok daha düşük bir oynaklık düzeyinde olduğumuzu görüyoruz. Kısa vadeli bir yükseliş var. 3 aylık vadede oradaki yükseliş oldukça kabul edilebilir sınırlarda. Aslında daha kısa vadeye gidebiliyorsak oraya da bakabiliriz. Bir aylık bakalım bir de. Bir aylığı da bu tabloya ekleyelim.
Kısa dönemdeki hareket ne şekilde anlamak için. Term structure biraz daha genişletirsek. Tabi gelmiyor ama. Hah, geldi. Çok büyük bir yükseliş yok. 22'sine göre kısa vadeli bir hareket var. Bu 3 aylık termde hala bir yukarı geçiş yok. Bu da demek oluyor ki dolarda yaşanan yükseliş geçici olabilir. Bunu not etmekte fayda var. Bunu söyleyelim ve kapatalım isterseniz. Bir diğer yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.